Evet arkadaşlar, bugün iftardan sonra birikmiş bulaşıklar nasıl kolay yoldan yıkanır sizlere onu göstereceğim. Hele bak, yemeği yedi yedi köşeye çekildiler. Bir tane kahpenin evladını bulmuşlar işte, sabahtan akşama kadar bulaşık yıkıyor. Niye gelip yardım etsinler ki? Evet neyse arkadaşlar, bulaşıklarımızı güzelce duruluyoruz. La oğlum bunlar bardakta ketçap mı içmişler, ne etmişler? Tövbe yarabbi, Allah bunları niye yaratmış ki ben bilmiyorum ya. Kurban oldum Allah, şu korona bizim dümbükleri de uğrasın da siktir olup gitsinler bu dünyadan ya. Neyse arkadaşlar, bulaşıklarımızı da bitirdik sayılır. Evet. Evet, son tabağımızı da yıkıyoruz şu an. Hele şu suyun haline bak, at eşeği gibi oldu oğlum. Oğlum daha ben, daha ben yeni yıkamadım mı la bunları? Allah Allah. Tövbe bismillah. O ne la? La bunlar nereden geliyor? Tövbe yarabbi ya. Oruç ağız şimdi cinnet geçireceğim gene ben. Ya sabır yallah. Bak gene gelmiş bulaşık. Allah sizin belanızı versin çocuklar. La bu, bu ne? La Allah'ın ekmeğini yiyeyim. La bunlar iki bidon salça mı yemiş netmiş? Bak bana yine sinir geliyor bak. Tabağın tekini şah damarıma saplayıp şimdi kendi kendimi Allah'lara çıkaracağım ben burada ya. Keşke bu do çocukları doğurmaya giderken benim arvat arabanın altında kalsaydı. Karnının üstünden araba geçseydi de içinde çocuklar lahmacun içi gibi olaydı. Hı? Seni... Neyse arkadaşlar, oruçlu oruçlu çok sinirlenmeyelim. Şimdi evet, kalan bulaşıkları da şöyle güzelce fırçalayıp koyuyoruz. Tamam. Ya iki saat öyle deterjanlı suda yıkamanıza gerek yok. Aa tamam işte. Allah'ın ekmeğini yedim seni. Evet arkadaşlar, bulaşıklarımız durulandı şu anda. Evet arkadaşlar, bulaşıklarımız gördüğünüz gibi Allah'ın izniyle çok güzel yıkandı. Evet arkadaşlar, siz de evinizde böyle bulaşık yıkayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakayım.